Herkese selamlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Göknur. Bugün sizlerle birlikte mafya kitap önerileri hakkında konuşuyoruz. Bu videoda e, biraz az bir mafya kitabı size önereceğim ama bence hepsi de gayet güzel mafyalar, konuları da çok güzel. İlk önereceğim mafya serisi tabii ki de çok çok uzun bir seri ama her kitaba ayrı güzel olmasıyla birlikte Tuvaldeki Yaralar serisini önereceğim tabii ki de. Ben bu kitabın sadece altı serisine kadar okudum. Yani yedi, sekiz ve dokuzu henüz okumadım. Ama çok güzeldi. Özellikle ilk kitabından, yani şu kadarını okudum ben. Çok güzeldi. altıncı kitabı e, birazcık daha karanlık, biraz unsurlar barındırıyor. Bu arada bu mafya kitaplarını okuyacaksanız tabii ki de kesinlikle artı on sekiz uyarısını vermem gerekiyor. Şuraya şöyle bir artı on sekiz uyarısı <laughs> geçelim. Ee, öneririm bu arada eğer Rus mafyalarını seviyorsanız. Şöyle söyleyeyim. Bu Rus mafyalarını şöyle serimizi gösterecek olursak da ee, dışarıda aslan ama içeride kedi gibi hani e, olanlar var ya, aynı o şekilde. Dışarıda her türlü adam öldürme, işte silah kaçırma, birilerini yaralama, tehdit bilmem ne, her şey var, her şey var. Ama içeride var ya o kadar şeyler ki yani anlatamam. O yüzden bu seriyi öneririm. Bu serimiz bu arada Rus Mafyası, tekrardan söylüyorum. Yaş muhabbeti birkaç kitapta galiba vardı. Ee, yaş muhabbetler olayı sanki geçiyordu diye biliyorum. Ama o da galiba serinin bir iki kitabında falan. Ee, diğerleri yaşlarına yakın. Bir de şey var hep. Ee, zorlu evlilik olayı var. Zorlu <laughs> evlendirme olayını falan seviyorsanız e, onu da öneririm. E, ama bir de e, bu kitap basıldıktan sonra bir de bunun özel bölümlü versiyonları çıkıyor. Eğer e, seriyi alacaksanız ona da dikkat etmeniz lazım. Normal şekilde alımı var. Bir de özel e, bölüm eklenmiş şekilde basılmış hali de var. E, bu serinin galiba hepsinde yok diye biliyorum. Tam emin değilim. İlk kitabında falan vardı. Özel bölümlü şekilde tekrardan satışı çıkmıştı. Bu seri öneririm o yüzden. Kesinlikle Rus mafyalarını seviyorsanız gerçekten başlayabileceğiniz bir seri ve çok akıcı bir seri. Ama dediğim gibi artı on sekiz olayı çok var. Şimdi önereceğim kitabı tabii ki de herkesin bildiği bir kitap ve bildiğimiz bir seri ve bu e, çalıntı dendi, hakkında konuşmalar yapıldı, basılmadan önce çok konuşuldu, basıldıktan sonra da çok konuşuldu. Ve, ve, ve o tabii ki de bütün yayınlarda söylediğim ve her zaman her zaman dile getirdiğim ve her zaman da dile getireceğim isim arkadaşlar. Tabii ki de, tabii ki de ekranda da, ekranda da gördüğünüz gibi Bora Karabey. Tabii ki de. Bu kitap okunduktan sonra da çok konuşuldu. Okunmadan önce de, basılmadan önce de konuşuldu. Basıldıktan sonra da konuşuldu. Hatta basım aşamasında da konuşuldu bu kitap. O yüzden Bora Karabey eğer bence e, Türk mafyası olarak tabii ki de Bora Karabey'i çok seviyorum. O yüzden öneririm. Bora Karabey'in yani şöyle diğer kitaplarından da, hatta ilk kitabından da sevmeyenler çok var. Niye? Şöyle, çünkü e, kız karakteri e, hem fiziksel hem de psikolojik şiddet uyguladığından dolayı bu kitap hiç sevilmiyor. E, benim naçizane fikrim maalesef sizden yana değil. Bundan linç yiyeceksem de yiyebilirim bu arada. Ama ben e, Bora Karabey'i seviyorum. Niye? Sevmemin aslında bir nedeni yok. Sadece nasıl diyeyim, Bora'nın davranışları, yani şey, şiddet açısını geçiyorum. Onun haricindeki davranışları bence gayet güzel. Sonuçta adam mafya arkadaşlar. Yani birazcık da öyle düşünebilir miyiz? Yani Bora'nın e, iyi yanını bulmaya çalışıyorum diyebilirim. Şimdi ben burada Bora hakkında konuşmaya çalışsam gerçekten video otuz saat olur. Çünkü ben Bora'yı çok seviyorum. Gerçekten e, bütün kitaplarımın arasında, hatta şu anda size tanıttığım bütün mafyalar arasında en sevdiğim tabii ki de canım Bora'm, Bora Karabey'im, e, Boracığım diyeyim hatta. <laughs> e, Bora'yla gerçek hayatta tanışsaydım ve ilk date'ten şey yapardım herhalde, sevmezdim. Derdim ki sen nasıl bir tipsin falan derdim. Ama Bora gerçek hayatta olsaydı derdim bunu. Ama kitapta olduğu için şey diyorum. <laughs> Bora ile evlenirim falan diyorum. Yani böyleyim, anladınız mı? Ama gerçek hayatta olsaydı yani gerçekten hatta Bora ile buluşmazdım bile yani. Tanıdıktan sonra asla Bora ile buluşmazdım. Ne kadar zengin olursa olsun Bora bir mafya. Yani her an beni de öldürebilir yani, anladınız mı? Böyle bir şey. Kafası atarsa falan bir anda hani çekerse ne yapacağız? O yüzden ama seviyorum. Mafya olarak öneririm. Maça Kızı okuyacaklara, henüz okumamışlara. Ee, okumamışlara önereceğim. İlk kitaptan sevebilirsiniz ama ikinci kitap ve ikinci kitaptan sonra asla sevilmiyor. Her kitabı seven var. Aynı ben gibi. Ben henüz <laughs> yani serinin devamını getirmedim ama ee, seveceğimi düşünüyorum. Hatta ikinci kitaba başlamıştım ama yarısını bıraktım. E, komikti. Bunun sonu da o kadar şey bitiyordu ki.
Yani <laughs> anlatamam yani. O yüzden Maça Kızı sekiz okuyacaklar. E, kendine hazırlaması lazım Bora nefretine. Çünkü okuyanlar genelde Bora'dan nefret ediyor. O yüzden. Ama öneririm. Okuyun. Şimdi önereceğim kitap Morana. Morana yine Maça Kızı kadar, Maça Kızı sekiz kadar sevilmeyen bir kitap. Tek bir kitap bu arada. Yani bir oturuşta bitirebileceğiniz bir kitap. Şöyle göstereyim postitlerimi bu arada. Ee, bunun içinde de e, bir, bir tane böyle idam sahnesi var. Yani o idam sahnesi o kadar şeydi ki yani. O biri var sandım. Biri beni izliyor sandım şu anda. Ee, o kadar kötüydü ki idam sahnesi. Yani dedim bu, burası nasıl yazılmış anladınız mı? Burası nasıl yazılabilir? Yani ki, tabii ki de bunun içinde de yine e, artı on sekiz diyeceğim. Çünkü hepsinin içinde çok fazla e, cinsellik şey muhabbeti dönüyor. Bir de ekstradan bazılarında da hani uyuşturucu muhabbeti döndüğünden dolayı bunların hepsine artı on sekiz yaşın okunması gerekiyor. Yani her yaşa hitap etmiyor maalesef ki. Özellikle mafya kitapları hiçbir yaşa hitap etmiyor. Çünkü her konu, her muhabbet, her olay döndüğünden dolayı ve tabii ki de hepsinde e, nasıl diyeyim adam öldürme sahneleri olduğu için o yüzden Morana'yı öneririm. E, ama kimse sevmiyor. Ben gerçi çok sevdim Morana'yı. Sadece, sadece e, bazı sahneleri çok sıkıcıydı okurken, hani çok sıkıldım böyle. Ama onun haricinde e, aksiyon sahneleri vardı bu arada. Şurada bir cinayet sahnesi diye bir uyarıda bulunmuşum. <laughs> Ne alaka? Cinayet sahnesiymiş ama herhalde. Evet. Cinayet sahnesi arkadaşlar. üç yüz yirmi sekiz üç yüz yirmi dokuz sayfalara. Çok kötü. O sahneyi okurken gerçekten kötü oldum. Ama güzel, öneririm. Önereceğim kitapların e, mafya olup olmadığını emin değilim. Ama bence mafya. Dark roman olarak önereceklerim ama aynı zamanda mafya olduğunu düşündüğüm bir kitap Hayalet'i önereceğim. Ee, bunda da yine e, çok fazla tetikleyici unsur bulunuyor bu arada bu kitapta. Çünkü gerçekten inanılmaz yani.
Gerçekten çok fazla tek tetikleyici unsur var. Mum damlatma sahnesinden tutun, hani şey sahnelerine kadar her sahne var yani bu kitapta. Bu kitap zaten dark roman olarak geçiyor ve ben dark roman ne kadar sevdiğimi şu kadar postitten size anlatabilirim. Yani anladınız mı? Anlatabiliyor muyum? O kadar kötü bu, o kadar kötü. Okurken yani hiçbir sahnesinde sıkılmadım bu arada. Çok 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 akıcıydı. Asla hiçbir sahnesinde sıkılmadım. Ee, ama bence karakterde bir mafya vibe vardı. Adamları falan vardı ve maske takıyordu. Çünkü yüzünün şeyi şöyle maskeliydi. Gözünü falan kapatıyordu galiba. Karakterin gözüyle alakalı bir sıkıntısı vardı. Ya da yüzünün yarısı yanmış mıydı? Çok hatırlamıyorum. Hatta bunun, bu kitabın filmi de var. Ee, ben birazını izlemiştim bu arada bunun. E, tabii ki de yani kitapta anlatılanlar <laughs> hani olmuyor, olaylar yaşanmıyor yani. Ee, şey filmi de şey bu arada, nasıl diyeyim? Hani her yaşın izleyebileceği bir film gibi bir şey olarak düşünebilirsiniz. Filmin adını şuraya yazıyorum. The Phantom of Opera olması lazım. Tam adını şu anda ekrana yazdım. Gidip izleyebilirsiniz. Ama bence önce kitabını okuyun. Çünkü kitapla filmin arasındaki sahneler benzer ama çoğu sahneler farklı. Yani tamamen aynısı yok. Yani mesela önce filmi vardı, sonra mı kitabı yazıldı? Yoksa kitap mı vardı, sonra filmi çıktı, tam bilmiyorum orasını. Bunu öneririm. Eğer e, hem mafya görünümü ve sert, gerçekten sert bir erkek istiyorsanız ve nasıl diyeyim, garip bir erkek de istiyorsanız, yani garip fantezileri olan bir erkek de istiyorsanız, çünkü o, buradaki adam öyle, öneririm o yüzden bunu. Bir sonraki kitabımız İsimsiz Günahkarlar. Bu da bence mafya olmalı. Bu arada bu üç kitaplık bir seri. Üçünde de farklı e, karakterler anlatımı var. E, ve bu da gerçekten çok garip bir kitaptı bu arada yani. Okurken dedim ne oluyor falan oldum yani. O, o derece bir kitaptı bence. Ve e, yine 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 söylüyorum, yine <laughs> artı on sekiz bir kitap ve bu kitapta bir tane şey sahnesi vardı. Tükenmez kalem sahnesi vardı. O olay her ne kadar yaşanmaya yakın olsa da ve yaşanmamış olsa da o tükenmez sahnesi, tükenmez kalem sahnesi bende travma yaratmıştır arkadaşlar. Her ne kadar birilerinde lollipop sahneleri, yumurta sahneleri şey olsa da bende de bu kitapta tükenmez kalem sahnesi travma yaratmıştır arkadaşlar. Her, yine söylüyorum, her ne kadar o kitap yaşanmamış olsa da o sahneye yaşanmaya yakındı bu arada, öyle söyleyeyim.
Yine de travma yarattı. Kötüydü. Ee, yine öneririm bu arada. Yine e, garip garip olayların döndüğü bir kitap. Şu anda kitabın konusunu çok hatırlayamıyorum bu arada. Ama yine garip garip olaylar dönüyordu. Bu arada bunda İtalyanca sözler dönüyor. Bunda da şey dönüyordu. İspanyolca sözler mi dönüyordu ya? Bir şey dönüyordu bunda da yine. Eğer o şeyleri seviyorsanız. Bir de bunda birisi ne diyordu? Peri tozum mu diyordu? Peri kızım mı diyordu? Yani erkek karakterin kız karakteri söylediği hani şeyler vardır ya. Kelimeler. Bunda öyle bir şey dönüyor. Bunda İspanyolca falan dönmesi lazım bu arada. Bazı kelimelerin. Yani bunda da o şekilde İtalyanca kelimeler dönüyor. Bu, bu şey konuşmaları ben çok seviyorum. Hani mesela erkek karakter kız karakter böyle İtalyanca ona taktığı bir kelimeyi söylüyor ya. Veya İspanyolca, bilmiyorum hangi dilde artık söylüyorsa, benim çok hoşuma gidiyor bu. Bu kitapta da ve aynı şekilde Hayalet'te de o muhabbetler dönüyor. Bu arada öneririm o yüzden. Bir sonraki kitabım bence mafya olarak düşünüyorum. Ama her ne kadar mafyanın içine girmese de, bir imparatorluğu olsa da o mafya ruhunu beslediğini düşündüğüm bir seriyi göstereceğim. Bunun henüz dördüncü kitabı çıkmadı. Çıkacak yani dördüncü kitabı. O da Bronze arkadaşlar. Bronze'un yeni baskılarıyla bu arada. Her ne kadar eski baskısını beğensem de kitaplığımda serinin bozulmaması amacıyla yeni baskılarını aldım. Yeni baskılarını aldım. O seri burada. Ee, Bronze her ne kadar mafya olmasa da, bakın altını çiziyorum, her ne kadar mafya olmasa da bence o şeyi taşıyor yani. Nasıl diyeyim, o vibe'ı veriyor. Çünkü Bronze'un panteri var bildiğimiz üzere. Ve bence e, birçok şeye nasıl diyeyim yetkisi olduğu için bence mafya sayılır. Eğer e, Bronze mu yoksa Bora mı derseniz kesinlikle Bora'yı seçerim. Her ne kadar Bronze'un birçok şeyde elde edebilme yetkisi varsa bence Bora daha iyi. O yüzden Bronze'u da yine öneririm. Bu seriyi okuyacaklar veya okumamış olanlar varsa bence başlamalı. Çok akıcı bir seri ve çok gizem yaratan bir seri. Asla bazı olayları tahmin edemiyorsunuz. Mesela ben özellikle e, kuklacı olayını tahmin edememiştim ve hala Bronze'un ismini öğrenemedik. Yani hala ve hala. Bronze'un ismine dair birkaç tane şeyim var. Tahminim var ama Yani kestiremiyorum bu mu çıkar? Ya çünkü ismi çok beklenmedik bir şey çıkacağını o kadar eminim ki yani. Şey diyeceğim. E yok artık yani bunu nasıl tahmin edelim falan olacağım böyle yani. İnşallah ama inşallah tahmin ettiğim isimlerden çıkar diye düşünüyorum. Çünkü çok böyle mistik isimler tahmin ettim Bronz hakkında. Umarım onlardan bir tanesi çıkar. Yani inşallah. O yüzden gizem istiyorsanız, kaos istiyorsanız ve akışkanlık bir kitap istiyorsanız kesinlikle Bronz serisini öneririm. Ve benim videom buraya kadardı. Umarım beni severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.